Evet arkadaşlar, bir çırpıda Almanya'dan depodan Fransa'daki depoya geldik. Toplam 900 ne bileyim ne kilometre. Bir ara bir bakmam lazım tam olarak kaç. Ama 9 kilometre oldu kesin. Ya 9 etrafı. Kaç saat sürdük? 9 saat 40 dakika sürmüşüz. Bir de 2 defa 45 dakika mola aldık. Bu ne demek oluyor? 10 saat 40, 11 saat, 11 saat 10 dakikadır yoldayız. Şöyle göstereyim önü. Gördüğümüz gibi tüm gün sürüş zamanı diyor 9 saat 40 dakika. Bu arada depoya gelmiş olduk zaten. Yani bayağı iyi gelmişiz. Yani anlayacağınız iş bitti. Saat 5'i biraz geçe çıkmıştık. Şu anda da saat sabah 5. Şöyle saati de göstermiş olayım. Evet, kilometremiz de neredeyse 1 milyon. Yeni kamyon gelene kadar herhalde 1 milyon olacak. 9 saat 40 dakika. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Evet, dün pazar gece komple yolda geçirdik. Bugün de saat 12'ye doğru uyandık. Şu anda saat 2.30. İlk müşterimize gideceğiz. Romorkumuzu burada bırakacağız. Bizim depoda, Fransa'da. Hemen gidip rulolar vereceğiz. O rulolarla baya baya tırların tentesi yapılıyor. Ondan sonra havada uçan büyük balonlar var ya. Sıcak su, hava balonu mu? Ne deniyor ona? Onlar yapılıyor. Fransa'da firmaların kullandığı özel bir balona benzer bir şey var. İçi su dolu. Mesela itfaiye geldiği zaman onu kullanıyorlar. Oradan suyu alıyorlar. Onlar yapılıyor. Ama neyse, gittiğimiz zaman zaten gösteririm. Firmada da zaten direkt önünde var. Sağa solumuza iyi bakalım. Burada yol hakkı sağının, şurada yol hakkı sağının değil. Ya bayağı bir tuhaf. Sadece bu tarafta bir sağ sol hak var. Gerisi boş. Neyse, hayırlısıyla yolumuza çıktık. Allah yolumuzu açık etsin. Hayırlısıyla bir gidelim. Bugün zaten fazla bir işimiz yok bugün. Bugün gideceğiz, ruloları vereceğiz. Ruloları verdikten sonra geri depoya geleceğiz. İki müşteri yükleyeceğiz. Onlar da yarın için. Bakacağım. Eğer çok uzaksa bugünden giderim ben o tarafa doğru. Neyse. Haydi hayırlı yolculuklar.
Evet arkadaşlar, burayı çekeyim dedim. Çünkü sağ tarafımız su. Geniş bir kanal. Hava güzel. Yani bu manzara kaçmaz. Dağın üstünde tepede galiba bir tane de otel var. Bir gün nasip olursa bir çıkarsak çekeriz orayı. Sağ tarafta bir kale var. Hatta onun da sağında, size görünmüyor gerçi de. Onun da sağında galiba bir manastır var. Ama görüntü güzel ya. Yol serbest. Normalde genelde burası bayağı bir kalabalık oluyor. Özellikle iş saatleri. Ya burada da Fransa'da da Türkiye'deki gibi dağların başında başında evler bulunuyor yani. O yüzden bazen Türkiye desek millet inanır yani. Ha böyle de Boğaz'da geziyor diye sayarız ya. <laughs> Burada Fransa'nın Boğazı. Nereymiş? Vienne. Vienne diye bir yermiş bak. Şimdi birazdan da burayı terk edip dağlara doğru çıkacağız zaten. Yolumuz az kaldı. Müşteriye yaklaştık. Tam olarak 6 kilometre kalmış. 10 dakika diyor. Bu süre hızlanabilir, süre kısalabilir. Uzayabilir. Lambalara bağlı. Şuradan bir solumuzu alalım da. Yoksa ileride bayağı bir zorlanırız. Gerçi yol bayağı boşmuş bugün ya. Şöyle köprüyü möprüyü alsın dedim ya sağdan. Şimdi sola döneceğiz. Dağlara doğru çıkacağız. Bu sol dönüşte bayağı bir fark var. Şu anda 3 yolda sola dönüyor. Ama sağdaki sola dönüş bunlarla birlikte dönmüyor. O bir sonradan dönüyor. Çünkü burası bayağı bir karışık yol aslında. Bayağı karışık bir kavşak. Buradan sola dönüyor. Soldan aynı yine ikiye ayrılıyor. Biri biraz daha sola gidiyor. Biri de biraz sağdan gidiyor sola. İşte şu sağdaki de gidip öbür taraftan dolanıp geliyor. Yani yanlışlıkla oraya girseniz bile geri bu yola gelebiliyorsunuz. Solumuzda da polis var zaten. Aynen burayı demiştim. Yavaşlayak. Şunu bir çıkarak. Çünkü malum Fransa'da kulaklık yasak. Kulaklık yasak olunca şey yapamıyoruz. Şimdi bu lambayı geçtikten sonra kulaklığı geri takacağız. Gördüğünüz gibi hem önden geliyorlar hem soldan. Ön tarafa doğru giderken de hem en sağdan ya biraz bayağı bir karışık. Bak şu anda Iveco mesela tam ortadan geçecek. En sağının ve bizim ortamızdan geçip düz gidecek. Ya dedim ki bayağı bir karışık yol. Ha, bizim Kazakistanlı gitmiş malı boşaltmış geliyor. Aynı onun gittiği yere gideceğiz. Bir köprü altında bir kornaya basayım. Polis nasıl oradan sola dönecek. Lambamız yandı. Bir yolumuza devam.
Evet, şu anda da bir sefer çaprazladık. Köprünün altında da bir kornaya basayım. Bakayım polis geri dönmüş. Böylelikle selamımızı da vermiş olduk Kazakistanlı'ya. Zaten o da 6 ay sonra emekli oluyormuş. Dedim ne yapacaksın emekli olduktan sonra daha devam mı? Sağlığım yerinde olduğu sürece devam dedi. Gördüğünüz gibi küçük küçük tüneller var. Şimdi dağa tırmanmaya başladık. Burası daha hafif tırmanış. Şu anda Viyen'den nereye doğru gidiyoruz? Yazsaydı iyi olurdu. Şimdilik yazmıyor. Şu anda ben de sadece kamyonla gittiğim için, römork firmada kaldığı için rahatız. Ağırlığımızda o kadar bir ağırlık yok. En fazla olsa olsa 6-7 tondur. Ha, direkt gideceğimiz şehre gidiyormuş. Japon Devek. Evet, hala tırmanmadayız. Son gaz gidiyoruz. 75'te gidiyoruz. Şimdi hala 75, 76 oldu. Neyse şöyle yavaş yavaş bir hayırlısıyla varalım da ondan sonra yine açayım. Firmaya geldik arkadaşlar. Şöyle sağ sol aynayı açayım. Bunlar şundan yapıyor. Şu gördüğünüz büyük yastığa benzer bir şey. Bayağı büyük. Onun içi komple su dolu. İtfaiye geldiği zaman hortumları onlara bağlıyor ya da ona bağlıyor. Oradan suyu alıp yangını söndürüyor. Hatta yanlışım yoksa galiba bunların kendi hortumları da var. O bayağı bir sallandı, bizim kumanda uçtu. Ya buranın girişinin bozuk olduğunu hep unutuyorum ben. Böylelikle arkaya kadar gideceğiz. Arkada bir korna basacağız. Bir açsınlar diye, bizim geldiğimizi bilsinler diye. Planladığım burada pek mümkün değil gibi görünüyor. Neyse başka bir yerde yaparız. Kemer örtmeye başladı. Yani kemeri de şuradan şuraya takmaya gerek yok ya. Firmanın içinde. Evet, malı buraya boşaltacağız. Şöyle sağa doğru yanaşayım. Eskiden mecbur tentenin iki tarafını da açmak zorundaydık. Çünkü küçük makineler vardı. Artık makineleri büyüttüler. O yüzden tek taraftan halledebileceğiz. Yani adamda da korkmam lazım. Hemen açalım. Hava burada 27 derece bu arada arkadaşlar. O yüzden şortlayız.
Hemen açalım, boşaltalım. Burada zaten hemen boşalıyor. Eskiden bayağı sürüyordu ama artık makine büyük. Quand même avec la grande, c'est plus facile maintenant, hein. Avec la grosse charrue, c'est plus facile. Maintenant, on peut nous mettre complètement à côté. Et ouais. Hemen indirelim. Çapıt getirdik ya. Böylece bu ikisi çıktı diyebiliriz. Ben de o arada bu tarafı çıkartayım. Böylelikle bir tanesi çıktı, kaldı 3. Ama makine bayağı büyük ya. Ses gidiyor mu gitmiyor mu belli değil ama şurada bir de sigaram olacaktı benim. Evet, böyle boşaltacağız. Arkayı şimdi kapatacağım ben. Arkayı kapatıp tenteyi arkaya çekip bu da ikisini de aldığı zaman işimiz burada bitiyor. 7 ton mu kalıyor be? Et pour combien de tonnes? 7 tonnes? Hibritliymiş. Hem elektrikli hem şeyli. Gazlı. Gazlı mı? Dizel mi? Çözemedim. İşte bu kadar. Böyle de bitirdi mi? O kağıtları yapana kadar biz de gerisini bitiririz.
Bence bu makine ikisini birden alır ha. Accrochez l'autre. Dizelmiş. İçinde bir tane bidon var, dizel yazıyor. Demek hem elektrikli hem dizel. Güzelmiş ama ha. Kendimi Almanya'da hissettim. Almanya'da böyle oluyordu. Gerçi orada da kamera var, şurada da kamera var ya. Hangisine baksak ben de şaşırdım. Mikrofonu iyi aldığı sürece bir problem yok. Makine neredeyse bizim kamyon kadar be. Gerçi onu da gördük ya. Bizim kamyondan büyük forklift'i. Evet, bu kağıtları yapana kadar biz de şunu kapatalım. Gitmeye hazır olalım. Eşyamızı toplayalım. Tentemizi ayarlayalım. Güzelce içine girsin ki yırtmasın. Oturdu. Bizimki kısa. Kamyon olduğu için rahat yani. Şimdi tır olsaydı daha devam ediyorduk. Romorku açmış olsaydık o zaman daha da devam ediyorduk. 12 daha fazla. Şimdi kağıtları alalım. Kağıtları aldıktan sonra yolumuza devam edelim. Kamerayı kaldırayım. Evet arkadaşlar, kağıtlarımızı aldık. Ben kamerayı kapattım. Adam kağıtlarla geldi. Daha toparlayamadan yola çıkacağız demektir bu. Neyse şunları şöyle koyalım şuraya. Hazırda dursun sonra için. Ya arada bir böyle yapmaya çalışacağım. Şimdi şuradan bir arka arka çıkalım. Aslında şuradan komple dönebilirdim de ben ya. Niye uğraşıyorum ki? Doğru ya, römork yok yanımda. Şuradan şöyle dön gitsin ya. Buradan hep geri geri çıktık. Bir de düz çıkalım. İlla geri geri çıkacak dedim. Bir şey yok. Aman arkadaki bobinlere vurmayalım da. <laughs> Yeni getirdik, hemen kendimize götürmeyelim. Şuradan şöyle dönelim. Hayırlısıyla yolumuza çıkalım.
Evet arkadaşlar, son müşteriye giderken önüme böyle bir şey geçti. <laughs> Böyle bir şey derken yani Türk firması geçti. Firmanın adı RS. 34 plaka İstanbul. RS Trans'tan geliyormuş. Tam solluyordum. Plakayı fark ettim. Dedim hemen arkasına geçeyim. Kameraları koyayım. Yani daha doğrusu laptopu gibi koyayım. Çünkü ortaya benim buzdolabını çıkarttım. Üstüne ekmek falan yapıyordum. Sandviçimi falan yaptım, yedim. Hemen onları topladım. <laughs> Laptopu yan koltuktan aldım. Kablolar zaten hazırdaydı. Onlara baktık, kamera açılarına baktık. Hepsi sağpa sağlam duruyor. Şimdi yetişip yeniden sollamaya gideceğim ama görünüşe göre o benden biraz daha hızlı. Peki ben buna nasıl yetişmişim? Büyük bir ihtimalle ya yokuş aşağı ya yokuş yukarıda yetişmişim. Gerçek gerçek sağ aynaya geçeceğiz. El sallarsa görürüz. El sallamazsa göremeyiz. Aslında bizim eski iş arkadaşın şeyi vardı. Tırın içinde hoparlör vardı dışarıya doğru. Oradan ses verebiliyordu dışarıya. Mesela önüne bak, kenara bak. Aynı şey gibi, megafon gibi. 26 kilometre sonra zaten ben duracağım. Benzinci geliyor. O da yaklaşık yarınki gideceğimiz firmadan 4 kilometre mi 2 kilometre mi ne arası var. Sabah büyük bir ihtimalle 8'de kalkıp gideceğim. Ama şundan da şunu sollayabilirsem çok güzel olacak. Hatta bir de aynı yere çıkarsak daha da güzel olur. Diyordum ki adam burada parka geçiyor ya. Sağ aynayı alalım. Bakalım hiç görünüyor mu? Ah, dizinin üstünde gidiyor. Evet, burada park varmış, o zaman kesin bu burada kalır. Neyse, aynı zamanda görmüş olduk.
Ana döktü. Tüh, biz telefon açana kadar adam döktü bile, bak bak. Yan kapağı açıp oradan döküyor. Evet, bize şimdi yol açacaklar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu arada bugün salı. İlk müşterimize geldik ve tabii ki adres yine yanlış. Alıştık artık ya. Ama bu defa aslında adres yanlış değil, depo yanlış. Bunların iki deposu varmış. Biri burada, biri de başka bir yerde.
Tabii adres falan olmadığı için adamlar yine de dedi zaten mecbur o depoya gitmek için yarım saat önceden telefon açmanız lazım. Ki buradan biri o depoya gitsin çünkü o depoda kimse yok. Dedim nasıl yapacağız o zaman? Adresi yazdılar bana ama yine adres tam olarak çıkmıyor navigasyonda. Adam fark etmez dedi yani çıkmasa da zaten bizi takip edeceksin. Çünkü biz olmadan zaten giremezsin içeriye. Yani depoya. Ve boşaltacak kişi de olmaz dedi zaten. Ve burası bayağı darmış. Bayağı sağdan bir giriş yaptım, şey yaptım ama boşuna dayanmışız. O kadar da uğraştıydım. Şimdi onların kamyonetini takip edeceğiz. Küçük beyaz bir kamyonetmiş. Şimdi birazdan önümüze çıkar. Zaten gideceğimiz yer buradan adam en fazla 5 dakika sürer dedi. Tabii hesaba koymadı. Bizim kamyon olduğumuz. Onun da küçük bir kamyona çevirmiş minibüs tarzı oldu. Şu önümüzdeki. Ve gördüğünüz gibi araba bayağı dar. Yolun üstünde durduğum için, daha doğrusu girişin önünde durduğum için her defasında arkadan araba ya da kamyonet geldiği zaman illa bir buradan bir tur attık. Şimdi bunların hem burada deposu var, hem karşıda bir depo var. Bir de dışarıda bir depo varmış. Şimdi dışarıdakine gideceğiz. Burası Château du Neuf de Rhône. Bizim gideceğimiz yer de Mercigny'ymiş. Orası da buranın yan tarafıymış zaten. Bakalım 5 dakika dedi. Anlattığına göre buradan sol yapacakmışız. Bir sol daha yapacakmışız. Otobanda gider gibi gidecekmişiz. Ama otobanın kavşağında otobanda değil öbür yola doğru gidecekmişiz diye anlattı. Dedim sen böyle anlatıyorsun da <laughs> hani ben buradan değilim. Adam beni buradan sandı. Plakayı görene kadar. Ondan sonra dedi en sonunda sen bizi takip et. Şimdi takibe aldık bakalım. İnşallah fark ederler kamyon olduğumuzu ve görünüşe göre bayağı buranın girişi çıkışı da dar ya. Burada da tamirat yapıyorlar ya, dur bakalım. Bakalım buradan sağa, ondan sonra kavşağa geleceğiz. Kavşakta otobanda doğru dönmem dediydi. Ne dediydi? Ya otobanda doğru git dedi. Onu hatırlıyorum da otoban sol tarafta. Otobanda doğru buradan nasıl gideceğiz? Sola dönüş yok gibi. Varmış. Köylük bir yerdeyiz. Her zamanki gibi. Ama köylük yerler güzel oluyor ya. Evet, otobanda doğru döneceğiz. Pierrelatte. Pierrelatte'a doğru gideceğiz. İstanbul'daki tepenin adı neydi ya? O da Pierre bir şeydi ya. Güzel. Sağa çektiler, bekliyorlar. Bu hoşuma gitti. Bakayım şu kamyonla şu arabanın arasından geçebileceğiz mi? Geçeceğiz. Hadi yürü yürü.
Yavaş BMW yavaş. Bakalım 5 dakika dediler. Hani 5 dakika mı olacak? Şu anda 5 dakikayı doldurduk bile. <laughs> Yani şimdi minibüsle büyük ihtimalle ya da öndeki kamyonetle büyük ihtimalle 5 dakikada varıyordur da ya da bizim gibi 5 dakikada varırız hesabı mı yapıyorlar acaba? O da olabilir yani. Sadece bizde meşhur değil o. O herkese meşhur. Bakalım bastık gidiyor. Gerçi 70 gidiyor. Evet. Dedi kavşağa geldi. Şimdi otobanda doğru değil dedi. Düz dedi. Pierrelatte. Pierrelatte'a doğru dedi. Bakalım Pierrelatte düz mü sağ mı? Yani adam anlatırken 10 saniyede anlattı ya. Buradan çık dedi. Sol sol dedi. Sağ dedi. Ondan sonra otobanda doğru git. Otobanda dönme. Ha, Pierrelatte düzmüş. Düz git dedi. Sonra 2 kilometre sonra sağ ma bir şeyler dedi. Ben dedi orada durdurdum zaten. Dedim sen böyle anlatıyorsun anlatıyorsun da ben buradan değilim. Yani otobanda kadar çıkarırız da gerisi ne? Yani 2 kilometre git sağda ne bileyim ne var. Orada bir santral var dedi. Beton santralı var. İşte o sırada beton santralın oradan ne bileyim ne. Hani burada yaşasan desen ha şu beton santralı var diye işte orada falan fistan desen daha adam diyecek ha tamam canım beton santralını bilmiyor. Ne bilmiyor. Bu ne havaalanı burası. Solda galiba küçük bir havaalanı var. Ya böyle birini takip ederken gitmek de kolay oluyor. Sağa sola rahat bakıyor. Nasıl önde kalıyor. Ama baya baya sanayi ya. Yollar tüm bozuk. Ha, beton santralı sağımızda galiba burasıymış. O ne be? İnsan önceden haber verir. Öyle bir döndük ki. Oho, boş arabanız varsa burada drift öğrenin işte bak bak. Araziye bak, sağa sol gidiyorum ha. Araziye bak. At koştur. Ulan sakın deme ben paletleri arkaya getireceğim diye şeyle. Bu ne pisliğiymiş böyle.
Alors, tu te mets la dernière porte sectionnelle, la dernière.
Ouais.
Je vais te faire rentrer et on va décharger avec le gerbeur parce qu'il n'y a pas de quai ici. Ok?
Ah, il n'y a pas de quai.
Non.
Attends.
Parce que c'est où? C'est dans le porteur ou dans le.
Tous les deux.
Dans les deux?
C'est pas grave parce que au milieu, je peux l'ouvrir.
Bon. À la dernière, je vais ouvrir. Ok?
Oh, ça va.
Evet, düşündüm başıma geldi. Transpalet de boşaltılacak. Hiç sevmiyorum ya. En son kapıya git dedi, oradan içeriye sokacağız seni. İçeride boşaltacağız dedi. Bakalım şöyle dümdüz çekebilirsem çok güzel olur. Şöyle arkaya bir bakalım. Tabii adamların <laughs> binasını da içine etmeyelim. Şimdi son kapıya gelmesine geldik ama biraz yamuk mu geldik? Aynen öyle. Aa, güzel. Bu şekilde göreceğiz. Tabii içeriği görmediğim için şu anda abo içeri girerken de bayağı problem olacak ya. Ve içeri girerken sorun ne oluyor? Hemen söyleyeyim. Önden güneş vurduğu zaman ya da arkadan güneş vurduğu zaman, hele özellikle aynaya vurduğu zaman arkayı göremiyoruz. Yani römork mesela içeri giriyor ama sen römorkun tam olarak nereye gittiğini görmüyorsun. Dışarıdaki şeyleri de görmüyorsun. Ama içeride sanki çizgi var gibi sağda. Eğer solda da aynı çizgi varsa dönüp girebiliriz. Ya da tüm girmeyeceğiz mi acaba? Evet, galiba sadece arkayı birazcık sokacağız içine. Ama kamyonu düz yapmam lazım benim. Ki ortaya açayım. Şimdi biraz bir sağa doğru gidip soldan girek. Attends, je dois rester tout droit. Adam bir kapıyı açmadan geliyor. O, ben de biliyorum. Önce bir kamyonu düzeltek. Önce bir kamyonu düzeltek. Ondan sonra hepsini açacağız zaten. Evet, şöyle. Dümdüz yapalım. Ben bir kapıları açayım. Ondan sonra bir arka arkaya gidelim. Büyük bir ihtimalle sadece arkayı biraz içeriye sokacağız. Ondan sonra öyle bırakacağız. Hadi 6 tane kapı açalım. Evet, kapıları açtık. Şimdi götürelim, ucunu içeriye sokalım. Aramızda açalım. Yani indirelim. Boşaltalım. Ama bakın bir. Eğer izin verirlerse burada bir uçayım. Şey, drone'la bir etraf çekelim. Çünkü hem orada çalışma var. Öbür tarafta dağ var. Bir de yer bayağı büyük yani.
Eskiden acaba havaalanı mıydı? Adam gel diyor da ben görmüyorum nereye gittim.
Evet arkadaşlar, malımızı boşaltalım. Ondan sonra devamına bakalım. Evet arkadaşlar, malımızı boşalttık. Yolumuza yeniden koyulduk. Bugünkü video bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Videoların devamı için bunlar önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.